Herkese selamlar. Balon Bar'dan hepinize sevgiler. Bugün 19. haftanın değerlendirmesini yapacağız Gazoz Ligi'nde. Evet Sinancığım, söz sende.
19. haftanın değerlendirmesi için toplandık.
Evet.
En azından toplanmaya çalıştık. İlk maçımız Etkisiz Eleman Kargaspor maçıydı.
Evet. Bu haftaya Etkisiz Eleman Kargaspor maçıyla başladık. Yani çok güzel maçtı. Haftanın bence zaten en iyi takımıydı Karga Spor kesinlikle.
Şeyi soracağım ben bu arada, bilmediğim için soruyorum. Daha önce gelmedim ben gözlemciliğe.
Evet.
Daha önceki gözlemcilik yaptığınız zamanlarda haftanın takımı seçiyor musunuz Gazoz Ligi'nde?
Tabii ki çekiyoruz.
Yani her hafta haftanın takımı seçiliyor.
Genelde tabii.
O zaman
Aslında tabii haftanın takımı seçmek biraz da gözlemcilerin inisiyatifinde ama genelde böyle bir takım göze batıyor ya. Onu seçiyoruz yani iyi oluyor.
değil mi? Muhakkak muhakkak Karga inanılmaz top oynadı.
Evet.
Özellikle orta alanda kaptıkları her top rakip yarı sahaya, rakip kaleye organize bir şekilde gitmeyi başardılar ki zaten karşılığında da 3 gol buldular. Erkan'ın ekstra bir performansı vardı.
Ya Erkan, Hasan, Mehmet, sağ açıkta Mehmet çok iyi performans sergilediler. Bir de Karga şimdi geçmiş yıllardan beri ligin en gedik takımlarından yani şey gibi oynadılar. Gerçekten böyle tabii çekimdeyiz.
Çekim yapılıyor mu şu anda?
Şu anda trollüyorsun çekimimizi ama artık sağlık olsun.
Ya evet. Ya Karga bence bir şampiyon takım gibi oynadı.
Karga maçı ne oldu?
Karga şampiyon takım gibi oynadı abi.
Vallahi.
Aynen öyle yani korku saldı bence rakiplerine. Bu özetleri izleyen rakipler çok sıkıntılı anlar yaşayabilirler. Bir de 1-0 geriden geldiler. Etkisiz gibi bir takım. Yani etkisiz eleman ki çok önemli bir bilgi vereyim size etkisizle ilgili. Kimseye söylemeyin ama. Bu maça kadar daha 3 gol yemediler.
<laughs>
Vallahi.
Evet.
Ben bilmiyordum mesela.
3 gol yemediler abi. İlk defa 3 gol yediler.
Karga iyi takım ya. Karga iyi takım.
Evet.
Ama en iyi Ahbarik bence.
Ben şeyi çekmiştim.
Neyse geleceğim.
<laughs> Ahbarix sırasında çağıracağız seni. Ben etkisiz elemanla ilgili şeyi söyleyeceğim. Maçın başından yanlarına gittim ben yedek kulübesine. Maçın sonuna kadar zaten hiç oturmadılar zaten. O arayı videoya da çekmeye çalıştım hatta. İşte yedek kulübesinde maçın sonuna kadar heyecanla takip ettiler diye futbol klişeleri yapalım dedik ama o <laughs> arada evet kamerayı çekmeyi unutmuşum.
Derken olmadı.
Daha doğrusu yanlış bir tuşa basmışım. Çekmediğini sanıyorum ama çekiyormuş meğer. Zemini gösteriyor sadece. Ahmet şimdi açacak, bir ona bakalım kısaca.
Tamam bakalım.
<laughs> Maçın başından sonuna kadar heyecanla heyecanla takip ettiler.
Hashtag futbol klişeleri.
<laughs>
Spor basını klişeleri.
Bravo Alen. Güzel bir goy, iyi goy goy bulduk yani. Ayakta goy goyumuz etkili.
Bakacağız bu haftaki goy goyu izleyin. Bir de bakalım bizim panorama nasıl olacak.
Aa, bir zaman
Ya ikinci maçı da değerlendirelim o zaman.
<laughs> Evet, karga
Şu hafta iyi açıldı. Güzeldi. Tabii biz bütün haftanın böyle geçeceğini umuyorduk.
ama karga ile ilgili şeyi söylemem lazım benim özellikle.
Tabii.
Maça geç kalmasına rağmen demişim, burada notumu almışım, onun notumu bakıyorum şu anda.
Ha tabii notlar aynen. Mehmet kendini affettirdi.
Mehmet, evet maçın oyuncusu seçtik. Sağ kanadı çok etkili kullandı.
Evet, aynen öyle. Şeyden de bahsetmiyoruz bu arada. Hani 3 oyuncudan bahsettik ama Celal de 2 gol attı. Celal'i de hiç es geçmeyelim.
Evet, tabii.
Takım olarak iyi oynadılar.
Evet, Onur kalecileri mesela biraz kilolu, ben arkadaşım olduğu için rahat söylüyorum bu arada.
Evet, kalecileri.
Biraz şişman olmasına rağmen.
Biraz, evet, biraz mütevazıca oldu biraz.
<laughs> Ama şey iyiydi gerçekten iyiydi ama birkaç kritik kurtarışı vardı.
Ama Onur da bunun farkında zaten. <laughs> Evet.
Geçelim Perşembe'ye. İlk maçımız Eyler 5 Kara Mizah maçıydı.
Evet. Ya ben maça biraz geç geldim. Gözlemciydim ama maçın ilk yarısını tam izleyemedim.
Yani bütün angarya işleri bana bıraktım, suları dağıttım.
Evet. Geldiğim an şuydu. Maç 3-2 dediler. Ne Eyler 5 2 gol atmış mı? Dedim.
<laughs>
Tabii devamında çok fazla dayanamadı.
Yok, bizim için de hakikaten çok zor bir maç.
6 gol yedi.
Çok zor bir maçtı bizim için de. Yani biz daha gol kim, asist kim diye gözden kaçırıyorduk, soruyorduk ama o sırada bir gol daha geliyordu böyle.
Evet, sürekli gol geliyor. Talip bu maçta.
İlk yarısı 3-2'ydi evet, Talip zaten.
Talip yıldızlaştı. Talip bir de normalde hani sezon içerisinde bu sene Onur biraz gol yükünü devraldı ama asist çok yapıyordu. Bu maçta 5 gol birden attı.
Evet.
Durun bir dakika dedi. Ben sadece asist yapmıyorum. İyi de bir golcüyüm dedi.
<laughs> Aynı zamanda gol de atabiliyorum.
Çok seviyoruz Talip'i. Ben her iki takımla ilgili çok kısa birkaç şey söyleyeyim. Şimdi Karamizah bu sene dolu dizginlikte. Yani şampiyonluğun en büyük adaylarında da maç kaybetmiyorlar. Hala ligin tek maç kaybetmeyen takımı. Gol atıyorlar. Attıkça atıyorlar. Bir de ben dışarıdan gözlemlediğimiz kadarıyla zevk alarak oynuyorlar. Böyle yani eğleniyorlar futbol oynarken.
Evet yani eğleniyorlar.
Onun için yani bu sene renk kattığını düşünüyorum ben Karamizah'ın. Eyler 5'in temel problemi, şimdi Eyler 5'te şöyle bir şey var. Takım olarak sahibi çıkıyorlar abi.
<laughs> Çıkıyorlar.
Kalecileri, oyuncuları, formaları, işte ısınma, takım kadroları falan. Yani karşındaki rakip diyor ki eyvah. Hani biz bugün biraz çekinerek oynayabiliriz. Ama abi adamlar ne gol atabiliyor ne defans yapabiliyor. <laughs> Ligin en az gol atan takımı, en çok gol yiyen takımı.
<laughs> Evet.
Ama çok eğlenceliler. Ben Eyler 5'te çok seviyorum. Çok galibiyetin de umurlarında olduklarını düşünmüyorum ama bu maça Eyler 5 hezimete uğramamak mottosuyla, şiarıyla çıkmıştı. Onu böyle bir an başarıyor gibi oldular ama sonra 6 gol yiyince <laughs> biraz moralleri bozuldu.
<laughs> Talip oynamıyor. Golünüz bize Ulu Önder Atatürk'ü hatırlattı. Mustafa asist, Kemal gol atınca.
Biraz öyle oldu ya. Kemal abimiz de burada şık bir gol, şık bir bitiriş yaptı.
<laughs> Peki teşekkür ederim. Bir Kemal abimize gidelim. Kemal Bey, sayenizde Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü yad ettik. Mustafa asist, Kemal gol. Güzel attınız, tebrik ederiz.
Vallahi attık.
Maçtan sonra yetişemedim.
Güzel attık. Bir daha olur mu? Kısmet.
Peki teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Tek ricamız var, top dışarı çıkmasın lütfen. Gözlemciler olarak çok müzdaribiz.
Değil mi? Zor oluyor gitmek. Biliriz, çok iyi biliriz.
Teşekkür ederim. Hayır deyince şeyi söyleyeceğim ben burada.
Evet.
Tabii 5 gol atan Talip dışında birini seçmemiz <laughs> mümkün değildi.
Tabii canım.
Başka bir fırsat vermedi bize ama maçtan sonra yaptığım röportajda Talip çok önemli bir konuya değindi. Ülkemizde özellikle sen de biliyorsun bu son dönemde Amedspor'la beraber başlayan bir faşist bir akım var.
Evet.
Akım diyeyim artık, böyle ciddi anlamda bir baskı.
Aslında hep vardı. Artık gün yüzüne çıktı biraz daha devlet desteğiyle.
Evet gün yüzüne çıktı. İşte Barış dediği için 12 maç gibi bir rekor bir ceza verildi Deniz Naki'ye.
Ceza aldı. Deniz Naki, evet.
İşte kulübe uygulananlar ortada. Maçtan sonra 5 gol atmasına rağmen gelip bu konuya değinmesi ve bu konuda düzgün bir şeyler söylemesi çok önemliydi. Yani hem maçın oyuncusu seçildiği için 5 gol attığı için tebrik ediyorum.
Evet.
Hem de bu duyarlılığından dolayı ayrıca tebrik ediyorum Talip'i.
Evet, seviyoruz. Talip'i seviyoruz.
Çok çok önemliydi.
Talip'i seviyoruz.
Şimdi <laughs>
Arada yemek tarifi mi verseydik ya böyle spor bir tost tarifi, makarna tarifi ama Murat Özarı gibi.
yok yok, tosttan önce şeyi diyelim ama şimdi onu bir izlesinler ama Talip'in röportajına bir kısaca girelim bence burada.
Tabii tabii mutlaka Talip'in röportajını izleyin, evet.
Kara Mizah Eyler maçının oyuncusuyla seçtik Talip'i. Talip'le beraberiz. Talip merhaba. 5 gol attın.
Merhaba. Doğrudur.
Sence de maçın oyuncusu seçilmeyi hak ettin mi?
Yani daha iyi performanslarım olmuştu.
Evet, peki.
<laughs>
Şimdi ben maç nasıldı, 5 golü nasıl attın falan onların hepsini geçmek istiyorum ben. Çünkü bunları zaten her hafta böyle konuşulan konuşulan şeyler. Maçtı, top geldi, vurduk, gol oldu falan.
Biz dalgamızı geçelim.
Sadece şeyi söylemek istiyorum. Siz maçtayken bize haber düştü. Gerçi Twitter'dan takip ettik. Deniz Naki Ahmet Spor'un futbolcu oyuncusu biliyorsun.
Ceza aldı.
Disiplin kuruluna sevk edilmişti. Evet, 12 maç ceza almış.
12 maç ceza aldı.
Bununla ilgili bir şey söylemek ister misin?
Bu bir hayvanlık yani. Bunun mantıklı bir açıklaması yok.
Hayvanlık bile demeyelim. Bence bu
Bu normal bir ülkede zaten olacak bir şey değil. Ancak bizim gibi böyle leş ülkelerde mümkün oluyor.
değil mi? Çok daha rezil hareketler yapanlar bu kadar almıyor.
Barış diyen, çocuklar ölmesin diyen, herhangi kötü bir şey söylemekten imtina eden düzgün bir insan, siyasi bir görüşü var diye, işte onların duymak istediklerini söylemiyor diye 12 maç ceza verebiliyorsunuz. Türkiye böyle bir yer maalesef. Kötü bir yer burası yani. Futbol daha da kötü yani.
Değil mi? O yüzden bizim Gazoz Ligi'ne, Efendi Ligi'ne, bu tür alternatif liglere destek çıkmamız gerekiyor.
Destek olmamız ve burada aynen burayı var etmeye devam etmemiz lazım. Çünkü biz burada ne yapıyoruz? Herkes istediğini söyleyebilsin istiyoruz. Herkes istediği fikri savunabilsin. Herkes istediği gibi oynayabilsin ve adaletli bir oyun olabilsin istiyoruz. Çünkü profesyoneller adaletli bir şekilde oynayamıyorlar yani.
Peki Talip, çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Duruşundan dolayı da çok teşekkür ederim ayrıca.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Şimdi Perşembe'nin ikinci maçı.
Evet. Ahparik avam.
Ahparik Avam Gücü. Burada zaten Ahparik'in genel ligle ilgili şöyle bir durum var. 11'i kurdu mu, sahaya çıktı mı Ahparik için yeter.
Çok önemli bir şey söyleyeceğim burada.
Biz o gözle bakıyoruz.
Müdahale edeceğim, böleceğim seni. Sen maça geçmeden önce. Pardon, bölüyorum ama bu arada bölmemin Kürtlüğümle bir alakası yok.
Evet, olmayabilir, doğru.
<laughs> Ahparik daha zaten onlar hep öyledi zaten. Daha maça geldiler, diğer takım ısınıyor. İşte avam gücü ısınıyor. Bunlar taraftarıyla beraber gelmişti tabii. Tribünde bizim yanımızda bira içmeye başladılar zaten.
Tabii tabii hep öyle.
<laughs> Maçtan önce ısınmayı biraz yanlış anlamışlardı.
Isınıyorlar. Bira içerek ısınıyor. Ahparik bira içerek ısınmış.
Onunla ilgili de bir videomuz var. Onu da birazdan yayına alırız onu. Ama şimdilik maça geçelim. Söz sende kalsın.
Tamam. Ya Ahparik bu sezon sadece maça maça Espora'yı yendi zaten. Hani galibiyet çok fazla alamayan bir takım. Ama çok ilginç. Mesela bizimle Spartak'la birlikte Spartak'ın 7 beraberliği var bütün sezon. Ahparik'in 6 beraberliği var. Yani adamlar evet herkes yenmek için çıkıyor Ahparik'e ama yani galibiyet de alamıyorlar ama yani 6 tane beraberlik aldılar bütün lig boyunca.
Bizim kadar berabere kalıyor onlar da. <laughs> Puan kaybediyorlar.
Yani çok şey bir takım. Gol anlamında gol yollarını kapatan bir takım. Fazla çok da gol de yemiyor. Sadece yediği maçlarda çok yiyor. 6 yiyor, 8 yiyor.
Bu maça da aslında çok iyi başladılar. İlk golü kendileri buldu.
Evet aynen öyle. Evet.
Buğra'ydı sanıyorum. Ceza sahası dışında çok çok düzgün sert bir vuruşla topu ağlara gönderdi.
Buğra evet.
Güzel bir goldü.
Öne de geçtiler ama sonra tabii bir anın etkisi.
Tabii bir an etkisi 20.
Koşamamaya başladılar.
30. dakikadan sonra çıkıyor. Bir de karşılarında avam gücü var. Yani bu sene Barış Başkan ben şampiyon olacağım diyor Gazoz Ligi'nde.
Evet.
Başka yolu yok diyor. Gerekirse para, gerekirse şike, teşvik, her yolda şampiyon olacağım diyor.
<laughs> Peki.
Bir taraftan da takım da iyi oynuyor tabii. Bir şey diyemeyiz ama Ahparik'te Martin var mesela, Martin.
Martin burada mı? Ha o tabii.
Martin, bu hafta mağlup oldunuz yine.
Arkadaşlar
Cingöz
Ahparik'ten
şimdi bir de ben maçı izlemedim ama biliyorum, istiyorsan yorumlayabilirim.
senin hakkında çok iyi şeyler söylemiyor. Bir de öne geçtiniz ha.
Şimdi Cihangir her zamanki gibi <laughs>
Sen konuşurken ben biramı söyleyeyim. Bir bira alabilir miyim ben?
defanstaki yerini, eksiksiz görevini eksiksiz yerine getirmişti.
Evet.
Ahparik'te ama şöyle bir sıkıntı var. Bir 10 numaraları var. Ortada oynuyor biliyorsunuz.
Evet. Biraz beli geniş, kalın. Beli kalın.
Kilo fazlası var. Kilo fazlası ve bu kilo fazlasından dolayı takım atılım yapamıyor.
Beli kalın biraz.
Ben de çok iyidir arası.
Ha.
Zaman zaman güzel iletişim.
Seni genç yetenek diye transfer etmişler bu sene ama bazı sakatlıklar yaşanmış galiba.
<laughs> Evet o ya ben biraz genç gösterdiğim için onlar yanlış anlamış olayı.
Evet.
<laughs> Oysa ki ben emekliliğe gittim.
Bunlar en iyi genç gösteren yeteneği seçiyorlar.
Evet. <laughs> Oysa ki ben emekliliğe gitmiştim Ahparik'e. Yenildi takım olsun. Önümüzdeki haftalara bakacağız.
İki galibiyetiniz var bu sene biliyorsun değil mi? Espora ve Maçka.
Yeter. Bence çok bile.
<laughs>
<laughs> Bence çok bile yani.
Biz de seviyoruz Ahparik'i.
Önemli olan sahada olmak.
Evet doğru. Bir de bu maçla ilgili galiba bazı görüntülerin var senin böyle ilgili.
Tabii bu maçla ilgili bu en fazla görüntü aslında bu maçla ilgili bende var. Ben maçtan önce yanlarına gelip şey dedim. Arkadaşlar gol atan biri olursa iki takıma da hem Ahbari'ye hem Avam gücüne gol atan biri olursa bu eskiden TRT spikerleri sahaya dalardı ya nasıl vurdum falan diye böyle. Dedim ki geleceğim yanınıza. Hani tedirgin olmayın, sahaya seyirci falan girmedi. Ben çok kısa bir röportaj için geleceğim.
Gördüm.
Ahbarik ilk golü attıktan sonra ben girmeyi unuttum. Tabii o an şeyi unutmuştum ben. Ahbarik'in başka gol atamayacağını unutmuştum. Tabii o tek gollerinde de girmedim sahaya.
Ama ben hiç hoş bulmadım bu yaklaşımını, beğenmedim açık bir Ahparikli olarak.
Evet. Ama evet.
Peki önemli olan şu. Yani bak Ahparik çok önemli bir takım. Ahparik'in galibiyeti şu demek. 11 kişi sahaya çıktı mı?
Aha, evet.
Ben onu başta söyledim.
Önemli olan bu.
Seni çağırmadan önce onu söyledim.
Üstelik en kalabalık taraftar grubuyla
11 sahaya çıktı mı hedefe ulaşmış.
Kazandı
geldiler.
Ahparik hedefe ulaşmış demektir.
bitti tabii. Ahparik projesi hedefine ulaşmıştır. Bu kadar.
Evet.
Bu hafta en kalabalık taraftar kitlesine de onlar sahipti.
Bir de Buğra da ikinci sarıdan kırmızıyı gördü. Buğra da sevdiğimiz bir kardeşimiz, arkadaşımız. Oluyor bir futbolda böyle.
Yine ama orada çok çok önemli bir şey var.
Çok önemsememek lazım da yapmasak daha güzel.
Orada ikinci itirazı yaptı. Kırmızıyı gördü. O pozisyonda Ahbarik 2-2'yi bulabilirdi. Çok net bir pozisyondu.
Evet doğru.
Kimdi ceza alanı içinde kaçırdı. O pozisyonda 2-2'yi bulsa belki hani 10 kişi kalmasına rağmen maç dönecekti.
Doğru.
Ama öyle bir şansını kaybetti. Bu maçla ilgili 2-3 tane videomuz var. Onlar ara ara girecek zaten. Rakip takım hakkında kötü bir şey söylemeyin ha. Çıkacak panoramada ona göre. <laughs>
Abi sen ileride arada Emre çıktığında onun yerini kolla, tamam mı?
Abi rakip takım inanılmaz centilmen.
Solda.
Evet, dışarıdan bakınca nasıl gözüküyor?
Vallahi Ahbarik ben siz gol attığınızda unuttum sahaya girip röportaj yapmayı. Siz daha da gol atamazsınız gibi geliyor bana.
Gol atan adama şey yap o zaman.
<laughs> <laughs> Al dostum.
Nerede? Bura nerede?
Maçtan önce ısınmayı biraz yanlış anladınız. Onun etkisi var herhalde biradan dolayı. Arkadaşlar merhaba. Ahbari'yi desteklemek için geldiniz ama takım bence pek umut vermiyor.
Aslında uzun bir zamandır <laughs> çok umut verdiği söylenemez ama yani işte biz gönülden sevdiğimiz için Beşiktaş taraftarı gibi düşünün.
Destek olalım diye geldim.
Ha tabii bir Beşiktaşlılık var hepimizde değil mi böyle?
Evet, aynen.
Biz de Spartak olarak efendilikte böyle şerefli 2-1'lere alıştık artık. Hep böyle 2-1 mağlup oluyoruz. Şerefli 2-1'lik <laughs> mağlubiyetler diyoruz ona.
Yani o bizimkiler o kadar az fark yerse ona da şükrederiz. Sıkıntı yok.
Sizinkiler biraz gol yiyecek gibi. Ben tek tek...
Ama yok o kadar ezmeyelim ya. Hiç belli olmaz yani.
Yok da maçtan önce maça bira içerek çıkıyor arkadaşlar.
Evet.
O da bir ısınma yöntemi ama.
Değişik bir ısınma tarzları var gerçekten. <laughs>
Ama onun etkisini işte koşamamalarından görüyoruz bence.
Aynen.
<laughs> Peki teşekkür ederim size de.
Rica ederim.
Kim oldu? Bence Emre Cingöz.
Maçın oyuncusunu burada kimi seçtik?
Bence Emre Cingöz. Yani izlemedim ama.
Ben hatırlamıyorum kimi seçtik.
Burayı bir keselim Ahmet burayı.
Neyse. Hatırladığımız zaman söyleriz.
<laughs>
Önemli değil.
Ben şey yapamıyor muyuz? Emre Cingöz desek şimdi burada kulis yapıp şey yapamıyor muyuz?
Emre Cingöz olarak mı
Ya
Dedik.
seçelim?
vallahi sekizinci
<laughs> O
<laughs>
kulis yapmayacağız da.
<laughs> bence Martin.
Bir de
<laughs> Bence oynasa en iyi o
Abi.
gelmeyerek
oynardı tabii.
Evet.
3 gol yedi.
<laughs>
Gelseydi 6 gol yiyecekti Ahbarik'te.
<laughs> Devre arasında yedek kulübesine gittim Ahbari'nin. Ne yapıyorlar diye. Önce tabii girer girmez rakip hakkında kötü bir şey söylemeyin dedim. Bakın <laughs> kayıt alıyorum. O sırada bana söylediği ilk şey bira var mı? <laughs> Yedek kulübesinde.
Tabii. Isınıyor ama o sırada.
<laughs> Tabii elimdeki birayı verdim.
İşte bu. Teşekkür ederim. Bir dakika, kamera neredeydi?
Onunla ilgili de görüntü var.
Kamera.
İki tane kameramız var.
Kamera burada.
Bütün Ahparik'ten arkadaşlarıma hepsine buradan selamlar.
Bir de o tarafta var.
Emre Cingöz başta olmak üzere. Hepsini öpüyorum.
Evet.
Arkadaşlar golden sonra röportaja bilerek gelmedim ama çünkü siz daha çok gol atacak gibisiniz.
Kısmet.
<laughs>
Büyük motivasyon oldu.
Sadece şeyi unuttum. Ahbari'ye girmedim ama onlar daha başka da gol atamaz gibi geliyor zaten.
Keşke girseydim.
<laughs> Hadi başarılar. Teşekkür ederiz Martin.
Hadi kolay gelsin. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun.
Hadi afiyet olsun.
Eyvallah.
Bir de şimdi Epic Boss İstanbul Teknik maçı var.
Evet.
Perşembe günü Güzel Hava'nın son maçı. Bu haftanın maalesef Güzel Hava'nın son maçı.
Şimdi şanslı takım, son şanslı takımlar diyelim.
Evet aynen son şans takımlar. Ben bir gireyim istiyorsan.
Peki seni bekliyorum.
Şimdi Epic Boss bu ligde şampiyon olmuş takım. Biraz bu sene aslında şöyle bir durum. Şampiyon oldukları sene de böylelerdi. Sessiz sakin gidiyorlardı hep. Ligi 1-2 sanırım lider bitirmişlerdi ve şampiyon oldular ama bütün lig boyunca kimse Epic Boss'un şampiyon olacağını konuşmuyordu. Bu sene de biraz ona benzer bir şey oldu. Şimdi son sanırım bir dakika ben Epic Boss'la ilgili bir şeyler buraya yazmıştım aslında. Son iki maçını kazanıyorlar. İyi de futbol oynuyorlar. Bir de İstanbul Tabii İstanbul Teknik de yani geçtiğimiz sene şampiyonu.
Ve 1-0 geriden geldiler bu maçta üstelik.
Bu sene de aslında bu son maçlara kadar hatta bu maça kadar çok iyi oynuyorlardı.
Bu maçta tanıyamadım ben mesela. İstanbul Teknik'i tanıyamadım bu maçta.
Geçen sene finalde biz İTÜ Teknik'le mi oynamıştık?
Evet, berabere kalmıştık penaltılarla. İstanbul ismi değiştirdiler.
Ben de o maçta izlemiştim. Ben biliyorsun.
İTÜ değil artık İstanbul Teknik ismi.
Ben şeyde çünkü Gazoz'da oynamadığım için çok sık gelemiyorum ama şeyden hatırlıyorum. Geçen sene final maçından hatırlıyorum. Çok daha etkili, çok daha güzel futbol oynadıklarına şahit olmuştum.
Evet. Ya onu işte şeye verelim biraz. Hani belki son maç 11 maçı falan biraz yorgun argın geldiler. Takımı yenilediler. Bazı genç oyuncular almışlar. Onları gördük. Ya Canberk yoktu. Bak Canberk İstanbul Teknik'te çok önemli bir oyuncu. Yani onun olmaması etkiliydi. Taner biraz yüklemeye çalıştı. Takımı sırtlamaya çalıştı ama olmadı. Bence zaten yani burada önemli olan şu. 2-1 bu maçı aldanmasın. Hani şey Epic Balls çok böyle şey bir maç gibi geçti sanılmasın. Kıran kırana Epic Balls aslında çok daha net alırdı yani.
Tabii.
3-1, 4-1, 5-1 maçı alabilirdi.
Üstün bir oyun oynadı.
Epic Balls'u ben tebrik ediyorum. Bence bu hafta Karga ile birlikte iyi oynayan takımlardan birisi. Bir yeri gelince konuşacağız. Espora da bu hafta çok güzel oynadı. Ligin yani bu hafta en iyi oynayan 3 takımı diyebiliriz. Epic Balls ve Espora.
Evet, ne yapıyoruz? İstanbul Teknik Epic Balls maçını bitirmiş olduk bu durumda.
Bitirelim. Seviyoruz bu her iki takımı da.
Çok iyi kaleciydin, penaltıydı, kurtaracağını düşünüyorduk ama yapacağın çok da bir şey yoktu herhalde.
Merhabalar. Vallahi köşeye vurdu. Taner abiyi tebrik ediyorum. Bakalım maç nasıl olacak.
Eyvallah, başarılar. Gelelim Kara Cuma'ya.
Epic Balls'la ilgili tek problemimiz şu, ben onu söyleyeyim. Bütün sezon tek formayla geçiriyorlar hala. Kırmızı formaları var.
<laughs>
Mavi formaları eksikmiş. Yeter artık ya. Ya kırmızı formayı giymekten onlar tabii denesinler.
Değil mi? Bir totem denesinler en azından yani.
Başka bir şey denesinler artık. <laughs> Yeni formalarıyla gelsinler.
<laughs> Şimdi geldik Kara Cuma'ya.
Evet, Kara Cuma of.
Yağmur sabahtan başladı ve hiç durmadı.
Vallahi hiç durmadı. Yani nasıl bir hava, hem yağmur hem hava soğuk.
Şeyi söyleyeyim öncelikle. Biz bu hafta gözlemci olduğumuz için bize yaklaşık 20 tane arkadaşımız gelebileceğini söylemişti.
Tabii ama
Cuma günü özellikle 20 kişi gelecekti maçı izlemeye. <laughs> 3 kişi geldi.
tabii şey saatinde benim işte eşim hasta, yok bacağımda bir ağrı çıktı. Serçe parmağımın kenarında uçuk var. Trafiğe takıldım. Patron mesaiye tuttu.
Bindiğim otobüsü korsanlar kaçırdı.
Tabii biz yedik bunun hepsini.
<laughs> Evet.
Afiyet olsun diye yedik. Neyse 3 kişi maçlarımızı izledik.
Evet.
Gayet de güzel. Burada çekim var yalnız.
Arkadaşımız programımıza konuk oldu kendisine. İsmi nedir?
Şu anda burada bir çekim var.
İsmi nedir arkadaşın? Ülgen, hoş geldin programımıza bu arada. Gazoz Ligi'nin 19.
Hiç önemli değil.
hafta değerlendirmesini yapıyoruz.
Hiç önemli değil.
<laughs>
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Evet ve bu soğuk havada ilk maç başladı.
Nerede kalmıştık? İstanbul.
Ben en başta söyleyeyim, Cuma günü de oynayan 6 takımın 6'sı da maç yapmak için sahaya çıkmadı, onu söyleyeyim.
Evet, bir defa biz de izlemeye çıkmadık zaten.
<laughs> Biz de izlemeye çıkmadık.
<laughs> Yani orada bir şey yapalım.
Evet, ben bir bira mı isteyeyim? Bir bira alabilir miyim ben?
Peki.
Tek gollü kısır bir maç oldu.
Ya çünkü ama zemin de çok ağırdı ve yağmur da.
İstanbul ile İstanbul üst üste mağlubiyetler aldı. Son Karamizan maçından sonra sanırım 2-3 hafta önceydi. O maçtan sonra biraz şey çıktılar. Yükseliş gösteriyorlar. İki galibiyet aldılar. Geçtiğimiz seneye göre İstanbul de bu sene böyle biz eğlenelim, güzel bir takım kuralım, gol atalım havasındalar. Yalnız bir problem var İstanbul'un. Yani gol yolları çok sıkıntılı. Gol atma konusunda Problemleri var. Selçuk gol yükünü çekiyor İstanbul'de ağırlıklı gördüğümüz. Emre Şahiner ağırlıklı gol ve asistleriyle birlikte takımın yükünü çekmeye çalışıyor. Ya sanırım 20, 26, 27 attıkları gol var ligde toplamda. Bunun 13-14'ü asist ve golleri birlikte sayarsak Selçuk ve Emre Şahiner'den. Buna bir çözüm bulmaları gerekiyor.
İki kişi değil mi? Takımı çok yükleniyor.
Yani benim evet.
Bir sakatlık olsa Allah korusun, bir eksik olsa, bir şey olsa biraz zorlanacaklar gibi.
Evet, aynen öyle. Tiyatro ile ilgili de birkaç şey söyleyelim. <laughs> Tiyatro son 4 maçtır kazanamıyor ama ondan önce de mesela yine bir kazanamama serisi var. Tiyatro da bu sene pek oturtamadı şeyi, böyle oyunu. Onlar da çok az gol atıyor. Mesela işte Eyler 5'le birlikte çok ilginç bir şekilde ligin en az gol atan takımları puan sıralamasında ortanın biraz altında olmalarına 16 gol atmışlar abi.
Rağmen
Yani bütün sezon, yani 19. haftadayız. Maç başına bir gol etmiyor.
<laughs>
Serkan var. Hani her sene 10 golün üstüne çıkan adam bu sene daha gol atamadı doğru düzgün.
Zaten.
Toplamda 16 gol çok az. Tiyatronun bu gole bir çözüm bulması gerekiyor.
Ahmet'le alakalı bence bu iş biraz da. <laughs>
Olabilir.
İkinci maç. Dinamo Express maça maça maçı. Zaten biraz eksik gelmişlerdi sanıyorum iki takım da.
Tabii bu maç sırasında teşekkürler. Bu maç sırasında hava iyiden iyiye soğudu.
Yağmur kötüydü rüzgarla beraber.
Bizim de götümüz donmaya başlamıştı. Yani biz desek ki gözlemciler olarak, hakemler maç oynanmasın. Her iki takımın kaptanları da razıydı. Yedek kulübesinin orada konuşuyorduk. Ya oynamayalım abi. Ben en son bir teklif getirdim. Penaltı atışın. <laughs> 11'er penaltı.
Değil mi?
Galip geleni 1-0 yazalım geçsin dedim.
<laughs>
Yani böyle şakayla karışık ve bir ciddiye de aldılar. Acaba lan yapalım mı <laughs> falan dediler. Çünkü inanılmaz soğuktu hava.
Çok zordu. Gerçekten çok zordu.
Bir de eksik başladılar maça tabii.
Evet.
O da etkiledi. Şimdi Dinamo'da mesela Ahparik gibi, tiyatro gibi takım bu sene. Onlar da çok az galibiyet, 2 galibiyet alan takımlardan. Maça maça karşısında iyi başladılar maça ve öne geçtiler. Gürkan defanstan, stoperden çok güzel bir ara topu attı. Volkan'la sanırım, yanılmıyorsam Volkan'a. Golü buldular. İyi de oynadılar ilk yarı bence ama ne bileyim yani şey yapamadılar. Devamında maça maça çok sağlam bastı orta sahada. Halil Efe çok iyiydi. Onur çok iyiydi. Uğur hani bal yapmayan arı gibiydi forvetleri. Çok eskidir hani tanırız Uğur'u ligin en başından beri.
Evet.
Çok çalıştı. En sonunda asistini yaptı. İlk golü Onur Gürkan uzaktan güzel bir vuruş yaptı. Kaleciyi gafil avladı diyelim. Maça maçın da son haftalarda böyle sessiz sakin iyi gidiyor. Yani böyle iyi bir takım.
Ben tam bu arada biraz fazla sustum. Susmamın sebebi Fenerbahçe Antalya maçının özetini izlemeye inmiştim aşağıya. O yüzden çok bir şey söyleyemiyorum şu anda burada. <laughs>
Burak da iyi bu arada maça maça da ondan da bahsedelim. Orta sahada Burak da güzel top oynuyor. Ya onların da bir sıkıntıları var maça maça. Mesela tam böyle zirve ve alttaki takımların tam ortasındalar. Hani zirveye göre düşünürsen onlara göre çok az gol attılar. İşte o 40'ları geçtiler zirvedeki 5-6 takım.
Evet.
Maça maça sanırım 30 küsür gollerde. Onların da biraz işte Uğur mesela biraz form tutarsa Uğur gol yemelerine rağmen maç kazanırlar.
Kazanırlar.
Son maç Ekşi Karma Espora.
Evet, bu maça da Halil hocamız ilk maçta, ikinci maçta rahatsızlandı.
Maçın olayı zaten senin ikinci yarıda yardımcı hakem olarak offside bayrağını eline almandı.
Tabii gözlemci olarak görevimiz. <laughs> Nerede eksik oraya dolduracağız. Geçtik yaptık. Hava çok kötüydü ama hastalanmazsak iyidir.
Evet. Ben yukarıdan hiç kalkacak halde bile değildim ama senin yardımcı hakem bayrağını eline aldığını gördükten sonra o yağmurda ben bile sahaya inip en azından seninle ilgili bir görüntü alayım diye.
Ben bu arada sizi gitti sandım o sırada.
<laughs> Yok biz üste çıkmıştık orada.
Tribüne bakıyorum kimse gitti.
O yukarıda soba falan da varmış. UFO'yu yaktık üst tarafta.
Evet ya, ben kaçırdım onu ya. Sobayı kaçırdım.
<laughs> Orası iyiydi ama biz de iki maçı yağmurun altında bekledikten sonra oraya çıktık, soğukta bekledikten sonra.
Kötüydü, kötüydü.
Ekşi Karma maçındayız, son maçtayız. Yağmur da şiddetini arttırdı. Spartak'ın emektar ismi Serkant. Gözlemcilikten ziyade şimdi yardımcı hakemlik yapıyor. Serkant, gözlemcilik böyle bir şey mi yoksa?
Aynen. Eksik olan her yere koşmamız gerekiyor.
He, diğer yardımcı herhalde, yardımcı rahatsızlandı herhalde.
Her boş tuğlayı doldurmamız gerekiyor. Rahatsızlandığı için gözlemci olarak biz bayrağı devraldık.
İyi yapmışsın, başarılar.
Bu maçta da ben Espora'yı çok beğendim. Yani bugün bahis olsa Gazoz Ligi'nde bütün paramı tek maçta Ekşi Karma'ya yatırırdım, açık açık söyleyeyim.
Ben yatırmazdım.
Ben yatırırdım.
<laughs>
Espora benim yüzümü kızarttı. Çok da güzel top oynadılar. Orta sahasında Kemal çok iyi oynadı. Defansta Çağlar'la Yağmur hiç pozisyon vermedi Ekşi Karma'ya.
Evet.
Erol iyiydi. Serkan iyiydi. Gayet iyi top oynadılar. Ekşi Karma biraz sanırım şey oldu bu maçta. Espora'nın puan durumundaki ve son maçlardaki yerine baktılar. Lan biz bu maçı alırız nasıl olsa havasındaydılar. Abi röportaj yapıyoruz şu anda.
Abi hoş geldin. <laughs> 70 milyon bizi izliyor.
Bir çekim Buyurun Özkan Başkan.
<laughs> Gel Özkan abi.
Kameraların tam önünden geçti yine abi. <laughs>
<laughs>
Ekşi Karma bence biraz onun sıkıntısını yaşadı. Biz maçı alırız diye çıktı.
Ekşi Karma'nın.
Bir de hani neredeyse tam kadroya yakın çıktı Ekşi.
Evet.
Bir Caner var onlarda. İşte Caner eksikti.
Hayır hatta şey dediler, ben maçtan önce gittim yanlarına, rakip eksik ya direkt şey, abi rakip eksik gelmiş hemen 3-0 hükmen mağlup olalım falan.
Ha tabii tabii de. <laughs>
<laughs> Tabii bu işler öyle sözlük başında Nutella yiyip entry girmeye benzemez bu işler tabii.
Benzemez. Aynen öyle.
<laughs> Tabii.
Espora'yı ben bu arada tebrik ediyorum. Yani ikinci galibiyetini aldı. Bir de bence iyi bir oyunla galibiyet aldılar.
Tabii. Ekşi'nin golü şeydi zaten bir ilginç olarak bir çift vuruş verildi ceza alanı içinde sanıyorum değil mi? Kaleci,
Evet, bana gelip sordular, ben çift vuruş değil dedim. Orta hakem verdiğini anlamadım.
ben uzaktaydım ama biz yukarıdaydık, en yukarıda.
<laughs>
Benim anladığım kaleci topu eline aldı. Topu bıraktı, oyuna soktu, yere soktu, sonra tekrar eline aldı. Bu yüzden bir çift vuruş geldi. Ben yukarıdan öyle gördüm. Ama dediğim gibi yağmurdan aşağı inip sormaya fırsatım olmadı.
Evet. Ya çok soğuk havaydı ve kazası belası atlattığımızı düşünüyorum ben.
Şeyi söyleyeceğim. Ekşi'nin 5 numarası ismi neydi? Unuttum.
Savaş.
Savaş mıydı?
Evet.
Duran toplarda inanılmaz şutlar çıkarabiliyormuş bu arada.
Savaş iyi zaten, hani bu sene ligimize geldi ama daha önce biz Efendilik'te falan da yanılmıyorsam karşılaşmıştık. Oynadığımız bir arkadaş. İyi bir topçu zaten. Ekşi bu sene lige katılan iki takımdan birisi Eyler 5'le birlikte ama hani Eyler 5'e göre teknik anlamda söylüyorum, takım olarak değil. Eskiden beri de maç yaptıkları için başka liglerde
Evet.
Arkadaş yani bıraksak sabaha kadar konuşacaksınız ya.
de iyi takımlar. Yok ya, bu kadar yeter işte Taner.
Telefonun nerede?
Ha bitti mi?
Buradan.
Ha, şimdi biraz bira içelim.
Bitirmek üzereyiz.
Cumartesi akşamı.
Tabii.
Şunu da düşüreceğiz.
Eğlenelim.
Eyvah eyvah.
Peki bitiriyoruz artık, maçın sonuna geldik. Yani maçımızı bitirdik.
Evet. Güzel bir haftaydı. Spartak için kötü bir haftaydı. En kötü soğuk ve yağmurlu havalardan birine denk geldik. Ya Gazoz Ligi bizim için böyle bir şey işte. Güzel yani hava kötü olsa da işimizi gücümüzü bitirip geliyoruz maçları izlemeye.
Teşekkür ederiz. Evet,
Gazoz Ligi'ndeki tüm takımların ayağına, yüreğine, gönlüne sağlık diyorum.
o zaman son şeyi soruya ekleyeceğim. Arada bir iki tane videomuz vardı zaten. Ama benim çektiğim daha fazla video vardı. Halil İbo Hoca'yla, yardımcı hakemlerle, Ahmet'le yaptığım kısa röportajlar, çekimler vardı.
Tabii onları da artık izleriz.
Onlar da videonun sonunda şey olarak gelsin.
İzleriz. Tabii. Sıkıntı yok, izleriz.
Peki teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Hocam o kadar güzel maç yönettiniz ki size bir mandalina ikram etmeye geldim devre arasında.
Vay. Vay. Çok teşekkür ediyorum Sinancığım. Evet, gerçekten güzel maç oluyor aslında baktığınızda.
Biz yetişemiyoruz. Bizim açımızdan çok zor bir maç.
Ay değil mi?
Golleri yazmakta çok zorlandık.
Yazamıyorsunuz. Asistleri yazacaksınız. Tabii zor olur tabii. Çünkü orada goy goy yapıyorsunuz.
Ama Allah'tan tek tesellimiz topun henüz dışarı kaçmamış olması.
Eve bak açtın ağzını şimdi kesin çıkar
Hocam.
<laughs>
dışarı.
Ahmet abi beni çağırıyor.
Barış'ı yönlendirdim ama Barış ilgilenecek bundan sonra.
Hocam bir bakın hocam.
Tamam hadi bakalım.
Başarılar hocam.
Sağ ol.
Merhaba. Nasıl bir ilk yarıydı?
Sana ne? Hesap mı vereceğim sana? Sen niçin geldin buraya?
Yok da ne demek ne için geldim?
Yok soruyorum ya.
Seni trollemek için geldim.
Ha tamam peki efendim.
Aslında şeyden geliyorum ben, Ahsen TV'den.
Aa.
Mübarek Yüce, Yüce Mevlam sormayacak mı sen nasıl maç yönetiyorsun diye.
Allahu Ekber. Şimdi ya onu sorarsa bana benim günahım çok.
He.
Yani maçları nasıl diye sorarsa günahım çok.
Ya reis şimdi tamam da.
Şimdi reis olduk. Nasıl oluyor bu iş? Az önce ah sen şimdi velehsen 180.
O Ahsen TV izlemedin mi hiç ya? Dur bir dur. Hocam nasıl bir ilk yarıydı?
Çok güzel ligimizin iki güçlü ekibi karşılaştı. Karşılaşıyor daha doğrusu. İlk yarısı çok çekişmeli ve zevkli geçti. Ben de ilk kez terledim.
Ben de izledim. Gayet sakindi. Çok bir sert.
Çok güzel centilmence geçiyor, sportmence geçiyor. Yani Gazoz Ligi'nin ruhuna uygun geçti ilk yarı. İkinci yarıda inşallah öyle devam eder.
Peki teşekkür ederiz. Ve yardımcı hakemler, takımlarla, orta hakemle, Halil İbo'yla herkes röportaj yapıyor ama kimse gariban yardımcı hakemlerin yanına gelmiyor değil mi?
Evet. Evet. İyi ki siz geldiniz. Teşekkür ediyorum.
<laughs> Nasıl arkadaşlar, nasıl maçlar?
İyi güzeldi. Ben biraz yoruldum. Şimdi bu devre dinlenirim. Arkadaş yorulur diye düşünüyorum. Bakalım göreceğiz ne olacak.
Biraz offside'ları biraz kaçırıyorsun gibi geliyor ama biz tribünden öyle görüyoruz.
Kim? Abi tribünden görüyorsun. Bana gidip videoyu izleyip öyle geleceksin.
Ha, peki maçtan sonra konuşalım diyorsun yani.
Öyle olmaz. Aynen.
<laughs> Peki dostum, başarılar.
İzleyip öyle gelin.